İyi akşamlar değerli takipçilerim. on Şubat iki bin yirmi üç Cuma, saatlerimiz şu an yirmi bir kırk beş. Bu hafta vizyonda olan filmler. altı Ocak iki bin yirmi üç Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa. üç Şubat iki bin yirmi üç Mumyalar. üç Şubat iki bin yirmi üç The Banshees of Inisherin. üç Şubat iki bin yirmi üç Kulübeye Tıklat. üç Şubat iki bin yirmi üç Musallat üç. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Çizmeli Kedi. Son Dilek. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Demir Kadın. Neslican. yirmi Ocak iki bin yirmi üç Kutsal Damacana dört. on altı Aralık iki bin yirmi iki Avatar. Suyun Yolu. on üç Ocak iki bin yirmi üç İllegal Hayatlar. on Şubat iki bin yirmi üç Balina. on Şubat iki bin yirmi üç Pinokyo. Sihirli Yolculuk. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, altı Nisan iki bin on iki Titanic, on Şubat iki bin yirmi üç Balina, on Şubat iki bin yirmi üç Pinokyo, Sihirli Yolculuk. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.